Birinci soruda şekildeki bir sürtünmesiz eğimli yolda serbest bırakılan cisim hareketini O merkezli R yarıçaplı çember biçimindeki ray ile devam etmektedir. Cisim KLM noktalarından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla NK, NL, MV olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi bir cisim arkadaşlar raylı bir sistemde çembersel yörüngeye girdiğinde herhangi bir noktada etki eden tepki kuvveti nasıl bulunur? Önce bunu bir çıkartayım arkadaşlar, daha sonra bunun üzerine yorum yapacağız. Mesela diyelim ki cisim şöyle bir noktadan geçerken hızı V kadar olsun. Buraya yaptığı açıyı alfa diyelim. Buna göre arkadaşlar cismin üzerine etki eden kuvvetler. Şuradan ağırlık var aşağıya doğru mg büyüklüğünde. Şuradan da arkadaşlar yüzeyin bir tepki kuvveti var N kadar. Buradaki mg'nin arkadaşlar iki tane bileşeni var. Bu bileşenlerden bir tanesi eğik düzleme, buradaki yani bulunduğu düzleme dik olan kuvvet, bir tanesi de paralel olan kuvvet. İşte şurası arkadaşlar bunun mg kosinüs alfa kadar oluyor. Böylece arkadaşlar burada çembersel hareket yapmasını sağlayan kuvvet sistemin N ile mg kosinüs alfanın farkı kadar oluyor. N merkeze doğru, mg kosinüs alfa dışarıya doğru. O halde burada şunu yazabiliriz arkadaşlar. Buradaki N eksi mg kosinüs alfa direkt olarak neye eşit olacak? Buradaki merkezcil kuvvete eşit olacak. Yani mv kare bölü R'ye eşit olacak. Mg kosinüs alfayı da öbür tarafa atarsanız buradan mv kare bölü R artı mg kosinüs alfa diye çıktı. Şimdi biz buradaki sistemde arkadaşlar cismi serbest bıraktığımızda cisim bir kere aşağıya doğru indikçe hızlanacak. Yani bu verilen 3 noktaya baktığımızda en alttaki nokta L noktası olduğu için bir kere L'deki hız en büyük olacak. L'deki hız en büyük olduğunda mv kare bölü R'de m aynı, R aynı, sadece hızı fazla. O zaman merkezcil kuvvet dediğimiz mv kare bölü R L noktasında en fazla. Bu birincisi. İkincisi bir de mg kosinüs alfa dediğimiz bileşen var. Alfa dediğimiz arkadaşlar buradaki cismin konum vektörünün düşeyle yapmış olduğu açı, şu açı. Mesela L noktasına geldiğimizde bu açı 0 derece. T noktasında şöyle bir açı, M noktasında da böyle bir açı. İşte bu açı büyüdükçe arkadaşlar kosinüsün değeri azalacağı için açının en büyük olduğu yani en üstte bulunan M noktasında buradaki kosinüsün değeri en küçük olacaktır. En alt noktada da arkadaşlar yani L noktasında da açı 0 derece olduğu için kosinüs 1'e eşittir. Buradan da direkt mg katkısı gelecek. Yani burada arkadaşlar L noktası için baktığımızda hem hız fazla olduğu için şuradaki merkezcil kuvvet fazla, hem de arkadaşlar sadece mg'nin kendisi direkt olarak etki ettiği için mg'den gelen katkı en fazla. O zaman burada L noktasındaki tepki kuvveti tabii ki diğerlerinden daha fazla olacaktır.
K ile M'yi kendi arasında kıyasladığımızda ise arkadaşlar buradaki M'nin açısı en büyük olduğu için mg kosinüs alfası en küçük M'de. Bir de en yüksekte olduğu için hızı da en küçük M'de. O zaman arkadaşlar M'deki tepki kuvvetinde en küçük olduğunu rahatça söyleyebilirsiniz. Bakın hiç işlem yapmadan bunları çok rahat bir şekilde böyle cevaplayabilirsiniz. Sıralama sorularını, yorum sorularını arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Yani L büyük K büyük M şeklindedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Kayak sporu yapan Orhan düşey kesiti ve şekildeki gibi olan sürtünmesiz çembersel KLM yolunun K noktasından ilk hızsız harekete geçiyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Orhan L noktasından geçerken yolun uyguladığı tepki kuvveti en büyük değerini alır. Bakın tam buradan geçerken arkadaşlar bir kere en alt noktada olduğu için buradan serbest bıraktık. En hızlı buradan geçiyor. Dolayısıyla buradaki merkezcil kuvvetin en büyük olması lazım. Merkezcil kuvvet mv kare bölü R. Merkezcil kuvvet neye eşit burada? N ile mg'nin farkına eşit. N eksi mg. Böylece mg'yi öbür tarafa atarsan N dediğimiz tepki kuvveti mv kare bölü R artı mg kadar olur ki işte bu sistemde arkadaşlar elde edilebilecek en büyük tepki kuvvetidir. Başka herhangi bir noktada baktığımızda arkadaşlar şöyle bu mg'nin arkadaşlar kendisi değil de mg kosinüs alfası gelecek. Dolayısıyla burası azalmış olacak. Bir de yukarıya doğru çıktığı için tabana göre arkadaşlar daha küçük bir hızla hareket ettiği için burası da küçük olacak. Dolayısıyla en alttan yukarıdaki herhangi bir noktada arkadaşlar mutlaka ki daha az bir kuvvete maruz kalmış olacaktır. O nedenle L'deki tepki kuvveti en büyük değerindedir. Birincisi doğru. Orhan L noktasındayken hızının düşey bileşeni en küçük değerini alır. Orhan L noktasından geçerken hızı zaten yatay olduğu için düşey hızı sıfırdır. İşte o nedenle arkadaşlar bu ifade doğrudur. Orhan L noktasından M noktasına giderken yere göre potansiyel enerjisi artar. Potansiyel enerji neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız M çarpı G çarpı H. Yerden yüksekliği arttığı için buradaki potansiyel enerji de giderek artmış olacaktır. Zaten burada sistem sürtünmesi olduğu için enerji korunacak. Kinetik enerji azalıyor. Bir yandan ne oluşuyor? Potansiyel oluşuyor. O azalan kinetik enerji direkt olarak potansiyele dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruda sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda düşey kesiti şekildeki olan yolun A noktasından V süratiyle geçen M kütleli cisim zeminle temas kesilmeden ABCD yolunu izliyor. Cisim A, B ve C noktalarından geçerken rayın cismi uyguladığı normal kuvvetler NA, NB, NC arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi A noktasından geçerken ağırlık var aşağıya doğru, yukarıya doğru arkadaşlar NA dediğimiz tepki kuvveti var, normal kuvvet. Burada herhangi bir şekilde çembersel yörünge olmadığı için çembersel hareket yoktur. Dolayısıyla direkt olarak buradaki NA'nın MG'ye eşit olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Düşeyde herhangi bir hareket yok çünkü. O nedenle NA ile MG birbirlerine eşit. Peki cisim B noktasından geçerken ne oluyor? B noktasından geçerken yine MG ağırlığı var aşağıya doğru. Yukarıya doğru MB dediğimiz tepki kuvveti var.
Ve cisim arkadaşlar çembersel hareket yapıyor O1 merkezli. O1'e doğru bir merkezcil kuvveti var yani. O zaman buradaki arkadaşlar merkezcil kuvvet NB eksi MG kadardır. Yani B'deki arkadaşlar merkezcil kuvvete eşit olacak bu da. Böylece NB'yi buradan çektiğiniz zaman arkadaşlar merkezcil kuvvet artı MG kadar olacaktır. Yani B'deki tepki kuvveti cismin ağırlığına göre daha büyük bir tepki kuvvetidir. Dolayısıyla A'dakinden daha büyük çıktı. Peki C'ye geldiğimiz zaman nasıl oluyor? C'ye geldiğimiz zaman ağırlık var aşağıya doğru, yukarıya doğru buradaki tepki kuvveti var NC. Ve burası arkadaşlar yine çembersel bir yörünge. Çemberin merkezi O2 noktası. Çemberin merkezine doğru bir kuvvet etki edeceği için aşağıya doğru çeken kuvvet NC'den daha büyük olacaktır. Yani net kuvvet burada MG eksi NC kadar. Bu da buradaki merkezcil kuvvet eşit olacak. Buradan NC'yi çektiğimizde arkadaşlar ne olur? MG eksi F merkezcil olacaktır. Buradaki bakın bu merkezcil ile şuradaki merkezcilin aynı olup olmaması önemli değil gençler. NC'yi biz MG'ye göre, NB'yi NG'ye göre sıraladığımız zaman buradaki C noktasındaki tepki kuvveti MG'ye göre daha küçük. B'deki tepki kuvveti ise MG'ye göre daha büyüktür. O zaman NB büyüktür NA'dan, NA da büyüktür NC'den. Doğru cevabımız arkadaşlar buna göre B seçeneğidir. Dördüncü soru 20 metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlı noktası sayılabilecek cisim sürtünmeden önemsenmediği ortamda düşey düzlemde O merkezli düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cisim yörüngenin en üstünde yer alan K noktasından geçerken ip koparsa yatayda x1, yörüngenin en alt noktasında olan L noktasından geçerken ip koparsa yatayda x2 kadar yol alıp yere düşüyormuş. L noktasının yerden yüksekliği 5 metre olduğuna göre x1 bölü x2 oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu cisim arkadaşlar burada diyelim ki V hızıyla dönerken şu şekilde K noktasından geçerken ip koptuğunda K'den itibaren şöyle bir yatay atış hareketi yapmış olur. Yatay atış hareketinde yatayda alınan yol yatay hız çarpı zamandır. Yatay hızına V dedik. Peki ne kadar sürede geldi bu? Bunun buraya gelme süresi arkadaşlar şu mesafeyi topladığınız zaman şurası 40 metredir. 5 metrede burası 45 metre. 45 metre yüksekten düşen bir cisim h eşittir 5t kareden hesaplayacağız. Atış hareketlerinden hatırlayın gençler. Burası 45 metre 5t kareye eşitse t'nin buradan arkadaşlar 3 saniye olduğunu rahatça buluruz. O zaman V çarpı 3 kadar yol almış buradaki K cismimiz. Peki L cismi ne kadar yol almış? L cismi de yine V hızıyla arkadaşlar geçiyor. Düzgün çembersel hareket yaptığı söyleniyor. Bundan sonra koparsa şöyle x2 kadar yol aldığını söylemiş bize. İşte buradaki x2 yolu da V çarpı bunun yere gelme süresi. Bu kaç metreden geliyor? 5 metreden. 5 metre eşittir 5t kareden. Buradan TL arkadaşlar 1 saniye olarak çıkar. Yani bunun yerine de 1 saniye yazacağız. Böylece x1 bölü x2 oranı, yani buradaki K ve L'nin yatayda aldıkları yolların oranı arkadaşlar 3 olarak çıkar. Doğru cevap D seçeneği.
Beşinci soru düşey kesiti verilen sürtünmez eğimli yolda şekildeki konumdan serbest bırakılan cisim hareketine R yarıçaplı çember biçimindeki ray üzerinde devam etmektedir diyor. Buna göre cisim çembersel yörüngenin K noktasındayken üzerine etki eden merkezcil kuvvetin ve çizgisel hızın yönü ne tarafa doğrudur? Şimdi cismi siz buradan serbest bıraktığınız zaman şöyle dönüyor. Biliyorsunuz ki çembersel harekette hız arkadaşlar çembersel yörüngeye teğettir. Dolayısıyla bu noktadaki çizgisel hız böyle olacak. Peki bunun bu şekilde çembersel hareket yapmasını sağlayan kuvvete merkezcil kuvvet diyorduk. Merkezcil kuvvet de dönme merkezine doğru olan bir kuvvettir. Yani cisimden dönme merkezine doğru etki eder. Dolayısıyla bunun yönü de arkadaşlar bu tarafa doğru olacaktır. Buna göre verilen doğru cevap D seçeneğidir. Altıncı soruda M kütleli bir pilot şekilde görüldüğü gibi uçakla O merkezli R yarıçaplı düşey bir çembersel yörüngede sabit süratle dönmektedir. Hızın sabit olduğunu söylüyor. Uçak yörüngenin alt, yan ve üst kısımlarından geçerken koltuğun pilota uyguladığı kuvvetler O noktasına doğru olan kuvvetler arkadaşlar N1, N2, N3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Tepki kuvvetlerini soruyor. En alt noktadan geçerken ağırlık var aşağıya doğru mg, yukarıya doğru arkadaşlar buradaki tepki kuvveti var. En alt noktadan geçerkenki kuvvet arkadaşlar N1 demiş. Peki yan noktadan geçerken ağırlığı var pilotun şöyle aşağıya doğru. Koltuğu pilotu uyguladığı merkeze yönelik kuvvet arkadaşlar şu N2. MG'nin buradaki N2 herhangi bir etkisi yoktur. Çünkü birisi düşey birisi yatay çünkü. Üst noktadan geçerken ağırlığı aşağıya doğru, koltuğun pilotu uyguladığı kuvvet o da aşağıya doğru. Buna da N3 demiş. Birinci de arkadaşlar N1 ile bu MG'nin farkı merkezcil kuvveti oluşturdu. Yani MV kare bölü R'yi oluşturdu. İkinci de direkt olarak MV kare bölü R'ye eşit oldu tepki kuvveti. Çünkü merkezcil kuvveti sadece tepki kuvveti oluşturdu. Üçüncü de arkadaşlar N3 ile MG'nin toplamı merkezcil kuvveti oluşturdu. Yani MV kare bölü R'ye eşit oldu. Buna göre arkadaşlar N1 MG artı MV kare bölü R, N2 eşittir direkt olarak MV kare bölü R, N3 de MV kare bölü R eksi MG kadar oldu. Buna göre baktığımızda N1 tepki kuvvetinin en büyük, N3 tepki kuvvetinin ise en küçük olduğunu görüyoruz. Yani 1 büyük, 2 büyük, 3 şeklinde sıralanacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 7. soruda sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda içi boş düşey boruya geçirilen ağırlığı önemsiz ipe bağlanan cisimlerden K cismine yatay düzleme paralel olacak şekilde düzgün çembersel hareket yaptırılınca L cismi şekilde konumda dengede kalmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? K cismine etki eden net kuvvet sıfır mıdır? Çembersel hareket yapan cisimlerin hiçbirinde arkadaşlar net kuvvet sıfır olmaz. Çünkü çembersel hareket ivmeli bir harekettir. Merkezcil ivmeye sahiptir. Dolayısıyla merkeze doğru net bir kuvvetin etkisindedir. Hatta bunu şöyle gösterebiliriz. Ağırlık aşağıya doğru mg, Şurada ipteki gerilme kuvveti var T diye. Bu T'nin arkadaşlar burada iki tane bileşeni olacak. Bir tanesi şu bileşen. Burası alfa ise şurası da alfadır. Böylece T kosinüs alfa olur. Burası da arkadaşlar içeriye doğru olan bileşen. Burası da T sinüs alfa olacaktır. İşte şuradaki T kosinüs alfa ile mg birbirlerine eşit. Çünkü K cismi aşağı inmiyor ya da yukarıya çıkmıyor. O halde arkadaşlar T kosinüs alfa MK çarpı G'ye eşit olacaktır. Peki T sinüs alfa neye eşit olacak? Bu da merkezcil kuvvete eşit olacak. O nedenle K cismini etki eden net bir kuvvet vardır. Dolayısıyla birinci ifade yanlıştır. L cismine bakalım şimdi. Aynı ipte aynı gerilme kuvveti oluşacağı için arkadaşlar şu ipteki gerilme kuvveti yine yukarıdaki bir T'dir. Bu T yukarıya doğru, MG ağırlığı ise L'nin ağırlığı ise aşağıya doğru. O zaman L'nin ağırlığı arkadaşlar direkt olarak burada ipteki gerilme kuvveti kadardır. Peki K'nin ağırlığı ipteki gerilme kuvvetinin kosinüs alfasına eşitti. Kosinüs alfanın değeri de birden küçük olduğu için T'den daha küçük bir değeri vardır. O halde arkadaşlar L cismini etki eden net kuvvet sıfırdır. L cismi dengede çünkü çembersel hareket yapan L değil, dikkat edin, K cismi. Ve K cisminin kütlesi L cisminden daha küçüktür. T kosinüs alfa kadardır. Bununki T kadardır. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği 2 ve 3 olacaktır. 8. soruda bir cisim şekildeki bir koninin sürtünmesi iç yüzeyinde omega açısal süratiyle kaymadan dönmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Buradaki arkadaşlar cisim burada kaymadan dönüyorsa bu cismin üzerine etkeden kuvvetler nedir? Bir kere ağırlığı var aşağıya doğru mg dediğimiz. Bir de yüzeyden buna uygulanan tepki kuvveti var, o da şu. İşte bu n'in arkadaşlar burada iki tane bileşeni oluyor. Bir tanesi yukarıya doğru çeken bileşen. Bir tanesi de şu dönme merkezine doğru uygulanan bileşeni. Burası n çarpı şu açı alfa ise arkadaşlar n kosinüs alfa oluyor. Şu açı alfaya eşit oluyor. Trigonometri onu çıkartabilirsiniz geometrik olarak. Burası da n çarpı sinüs alfa kadar oluyor. Yani buradaki arkadaşlar etki eden kuvvetlere bakın şimdi. N kosinüs alfa yukarıya doğru, mg aşağıya doğru. N sinüs alfadan merkeze doğru. Buradaki n sinüs alfa arkadaşlar direkt olarak m v kare bölü r'ye eşit. N kosinüs alfa da mg'ye eşit olacaktır. Şimdi bunları birbirlerine bölerseniz ne oluyor? Bunları birbirlerine böldüğünüzde n'ler buradan sadeleşiyor. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa tanjant alfa eşit çıkıyor. M'ler buradan sadeleşti. V kare bölü GR oluyor. Yani buradan V kare eşittir GR tanjant alfa ifadesini çıkartmış oluyoruz. Şimdi diyor ki cismin çizgisel sürati artırılırsa, cismin çizgisel süratinin artması mv kare bölü R'yi arkadaşlar bu ifadeyi büyütüyor. Ama n sinüs alfa değişmiyor. O nedenle buradaki arkadaşlar mv kare bölü R'nin de değişmemesi gerekiyor. O halde biz buradaki V'yi büyüttüğümüz zaman m kendiliğinden artmayacağı için R'nin artması gerekiyor. Yani şuradaki arkadaşlar n sinüs alfanın sabit kalabilmesi için V arttığı zaman R'nin de mecburen artması gerekiyor. R'nin artması için de bu cismin bir yönünde hareket etmesi gerekiyor. Yani birinci ifade doğrudur. Ortamın yer çekimi ivmesi artırılırsa cisim iki yönünde kayar demiş. Ortamın yer çekimi ivmesi artırıldığında, yani şu G arttığında arkadaşlar bakın çizgisel hızımız sabit. Dışarıdan herhangi bir şekilde hızı artırmıyoruz biz. Buradaki tanjant alfa dediğimiz eğim açısı bu da sabit. Burada o zaman G'yi artırdığımız zaman V'nin sabit kalması için arkadaşlar mecburen R'nin azalması gerekiyor. O nedenle yer çekimi arttığı zaman bu cisim yarıçapını azaltacak şekilde yani aşağıya doğru iner. Zaten şuradaki arkadaşlar MG F kosinüs alfaya göre daha büyük hale gelir ve bu cisim bir miktar aşağıya inmiş olur. O halde ikinci ifade de doğrudur. Alfa açısı artırılırsa cisim iki yönünde kayar. Alfa açısını artırmak burada arkadaşlar tanjant alfayı büyütür. Peki tanjant alfa büyüdüğü zaman arkadaşlar V'ye bakın direkt olarak etkide bulunamıyoruz. Buradaki tanjant alfa büyüdüğü zaman G de sabit olduğu için mecburen R arkadaşlar azalmış oluyor. Buradaki arkadaşlar R'nin azalması demek de bunun bir miktar içe girmesi demektir. Zaten buradaki eğik düzlemi biraz daha dik hale getirirseniz bu cisim biraz daha iç tarafa doğru girecektir. Anlaşılabilir bir şey zaten gençler. Dolayısıyla doğru cevabımız burada E seçeneği 1, 2 ve 3'tür.